Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün cevizli kadayıf yapıyorum arkadaşlar. Bunun yapımını sizinle paylaşacağım. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Videomu sonuna kadar izlerseniz sizlere yararlı olacağımı düşünüyorum. Sizleri bekletmeden şerbetimi kaynatarak e, kadayıfımın yapımına başlıyorum. Önce beş su bardağı e, şeker koydum tencereme arkadaşlar. beş su bardağı su ilave ettim. İyice karıştırdım. Birkaç tane küçük limon tuzu atıyorum. dört, yaklaşık dört tane limon tuzu koydum. Ocağıma koyarak kaynatıyorum. yedi yüz elli gram kadayıfım, kadayıf hazırladım. Bir su bardağı e, sıvı yağ koydum. Hepsini güzelce harman ediyorum. Yağımın her tarafına bulaşmasını sağlıyorum. Şu şekilde sarıyorum arkadaşlar. Önce elime e, kadayıfımı biraz alıyorum. Ortasını çukurlatıyorum. Cevizimi koyduktan sonra sıkı sıkı sarıyorum. E, kadayıf alırken arkadaşlar e, sarmalık kadayıf diye alın. Çok taze olmasın. Taze kadayıf güzel olmuyor. E, bu şekilde kadayıfı sararak cevizimi koydum. Bu şekilde sarıyorum. Kadayıfım çok güzel oluyor arkadaşlar. E, yiyenler beğenerek yiyorlar. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Şerbetim kaynadı. Kaynadıktan sonra yarım limon suyu koyuyorum. İyice karıştırıyorum. Kaynadıktan sonra yaklaşık beş altı dakika kaynatıyorum. Şerbetimi bu şekilde arkadaşlar soğumaya alıyorum. Şerbetim soğuk olacak. Kadayıfım piştikten sonra sıcak olarak dökeceğim. Kadayıfımın hepsini bu şekilde sarıyorum. Kadayıfımı sardım arkadaşlar. Yaklaşık yüz seksen derecelik fırında kontrollü bir şekilde kızarana kadar pişiriyorum. Kadayıfım pişti. Bakın arkadaşlar. Çıtır çıtır çok güzel oldu. Tepsimi fırından çıkardıktan sonra ilk sıcağı çıkana kadar bekletiyorum. Birkaç dakika fazla e, soğutmuyorum arkadaşlar. Üzerine soğuk şerbetimi döküyorum. Bu şekilde her tarafına gezdirerek.
Kadayıflarımın üzerine hepsini gezdiriyorum arkadaşlar. Çünkü şerbetim üzerine çıkmayacağı için hepsine bir bir döküyorum. Kadayıflarımın, sarmalarımın yarısına kadar e, şerbetinin gelmesini sağlıyorum arkadaşlar. Çok öyle bakın yarısına kadar üzerine aşmıyor tat şerbetim. Bu şekilde e, soğuyana kadar biraz bekletiyorum. Arkadaşlar kanalıma yeni geldiyseniz bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Videom hakkında öneri ve görüşlerinizi yoruma yazarsanız çok mutlu olurum. Kadayıfım çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın bu şekilde içinin dokusunu da göstereyim size. Üzeri çıtır çıtır, e, altı yumuşacık, lezzetli güzel bir tatlı oldu. Bir sonraki videolarımda görüşmek